Parça ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Çocukların hayatları süresince zekalarıyla hareket etmesi temin edilecektir. Yani A şıkkı yukarıdaki sarı kısımla işaretlediğimiz bölümden yaşamları boyunca mutlak akıllarının buyruğuna uyarak davranmaları sağlanacaktır ifadesiyle gördüğünüz gibi birebir eşleşiyor. B, D ve E'deki ifadeler birer insan değil de ileride faydalı olacak makine sayılan çocuklara, yani yeşil kısımla eşleşiyor. B'de çocuklar birer robot gibi düşünülmektedir ifadesi buradan çıkıyor. E'deki çocuklardan bir fayda beklentisi bulunmaktadır. Yine bu yeşil kısımdan çıkıyor. Sonra mavi kısma baktığımızda onlara masal anlatılmayacaktır ifadesi, ancak gözle görülen, akılla kavranan olgular öğretilecektir ifadesi var. D'de de çocuklara gerçekliği olmayan şeyler aktarılmayacaktır. Yani masal anlatılmayacaktır ifadesiyle eşleşiyor. Bir tek C kalıyor elimizde. Cevap C. C'deki sıkıntı aslında şundan kaynaklanıyor. Düş ifadesinden kaynaklanıyor. Yoksa diğer kısımlar var. Çocukların akılları aynı olsa da farklı algılar ve düşlerle doldurulabilmektedir. Farklı algılarla doldurulabilmektedir ifadesi ilk cümleden çıkıyor. Bir eğitmene göre çocuk zihinleri aynı tezgahtan çıkmış küçük kaplara benzer. Bunların sadece algılarla doldurulması gerekir ifadesi var ama oradaki düşlerle, algılar ve düşlerle ifadesi derken hani onlara masal anlatılmayacaktır ifadesiyle çelişiyor. Bu düş ifadesi buraya koyulmamalıydı. Koyulduğu için söylenemez. Cevap C oluyor.